Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar ilk önce daha önce bunu detaylı söylememiştim. YouTube kanalımızın ismini değiştirmiştik. Çok uzun diye. Onu da bir açıklamasını yapayım. YouTube aramalarda falan çok uzun diye böyle biraz şikayetçilerdi. O yüzden ben de kısaca Gülsüm Hanım diye yaptım. Artık e, güzel videolarla sizlerle birlikte olacağız. Yani tek yemek videosu olmayacak. Ara ara vloglar, yine böyle pratik bilgiler. Şimdi yine güzel bir pratik bilgiyle geldim sizlere. Arkadaşlar şöyle göstereyim hemen. Şu tepsimi göstereyim. Alüminyum tepsi eskiydi arkadaşlar bu. Bunu ben ilk önce yaptım. Eğer ki dedim güzel sonuç alırsam sizlerle paylaşırım diye. Şöyle güzel Arap sabunuyla güzel bir alüminyumlarımızı parlatalım. Bunlar bayağı benim eski, neredeyse kaç on seneyi geçik tepsilerim. Şimdi bunu güzel ben parlattım, yıkadım bununla. Güzel parladı. Şimdi diğer eski tepsimi getireyim arkadaşlar. Sizlerle birlikte yapalım. Şöyle göstereyim hatta. Bu arasındaki farkı da göstereyim arkadaşlar da. Gerçekten muhteşem. Benim bir büyük tencerem var. Şöyle zaten görebiliyorsunuz. Şöyle şu şekil, bu siyah duruyor. Bu neredeyse arkadaşlar bu tepsi şu gene biraz daha ondan yeni ama bunu da evlendiğimde almıştım arkadaşlar. Neredeyse yirmi seneye yaklaşıyor yani. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle güzel Arap sabununu döküyoruz içine. Gerçekten yeni gibi kalıyor. Muhteşem bir şey oluyor. Şöyle süngerimizi de alalım. Tepsiyi istersek şöyle biraz ıslatabiliriz de ama şöyle bir nevi galaycılık yapacağız arkadaşlar. Şöyle güzel. İlk önce güzel bir yedirelim. Şöyle güzel bir şekilde hemen dış yüzüne de yapalım arkadaşlar. Bu biraz şey olsun. Bununla yedirelim. Öbür diğer telli süngerimizi alacağız. Gördüğünüz gibi senelerin yorgunluğu onda da var. Kaç senelik tepsilerim. Öbür büyük tencerem var arkadaşlar. Dediğim gibi onları da bununla yapacağım. Ama gerçekten hiç uğraştırmadan pratik bir yöntem oldu. Bildiğiniz gibi yağ çöz, o ıvır zıvırlardan sıkarsak onlar da deliyor alüminyumu. Şöyle öbür süngerim alayım arkadaşlar. Şunu da göstereyim. Demin bu biraz karardı ama. Şimdi bunu tersini ya da şöyle hemen başlayalım. Gördüğünüz gibi şurayı ben bir göstereyim. Kaçırmayın. Harika ötesi bir şey oldu. Çok hoşuma gitti. Ben de sizlerle paylaşayım dedim. <clears throat> Böyle güzel bilgileri Şöyle bir göstereyim arkadaşlar kenarlarını. Hatta öbür peçetem var şurada, onunla bir göstereyim. Hatta buradan kaldırmadan gördüğünüz gibi simsiyah kaldı. Şöyle bir göstereyim. Bismillah diyelim. Bakın. Şöyle göstereyim. Ben gerçekten çok beğendim. Öbür tencerem var. Bir de onu parlatacağım. Şöyle göstereyim. Nasıl çıkartıyor, nasıl çıkartıyor. Hemen biraz daha dökelim. Bunu ne zamandır yapayım dedim, sizlerle paylaşayım dedim ama bir fırsatım olmadı. Bunu da bugün yetiştirebilirsek atarız inşallah. Şimdi şöyle kaldıralım. Güzel bir şekilde durulayacağız arkadaşlar ılık suyla. Hiçbir şey olmaz. Ben bunu ilk önce alüminyum folyo ile yapıyordum arkadaşlar. O folyo alüminyum kağıtlar, onlar da güzel parlatıyor. Onları da deneyebilirsiniz. Şu an alüminyum folyo kağıt yok elimde. Şöyle göstereyim. Elim nasıl simsiyah oldu. Biraz da tabii ki yanık. İlk önce orijinali gibi olmaz ama şöyle yapalım. Şöyle güzel bir şekilde. Telle de yapabiliriz arkadaşlar ama hiç telle falan uğraşmamıza hiç gerek yok. Bu bulaşık süngeriyle oluyor. Ben Arap sabunu normalde yerlere kullanıyorduk. Eskiden evde halı yıkadığımızda onlar da kullanıyorduk ama arkadaşlar şöyle yine göstereceğim sizlere. Çok utanıyorum ama bu biraz da tabii ki alüminyumun kendi şeyi. Şimdi güzel nasıl parladığını sizlere göstereceğim. Bunları güzel yaptığımız zaman bol suyla güzel durulayalım. Arkadaşlar alüminyumun bilmiyorum zararlı mı zararlı değil mi ama çayı çok güzel oluyor. Tencereleri var. Alüminyum tencerelerde yaprak sarması harika oluyor. Öbür mesela börek çörek bilmiyorum ya bizde kafamızda öyle yer etti. Börek çörek yaptığımız zaman bunlar da daha lezzetli oluyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Şimdi bir durulayalım. Bu biraz zaten tepsimde delik delik olmuştu ama. Şöyle şuralarını da güzel parlatalım.
Şöyle. Hemen şöyle ben tripodumu da güzel ayarlayacağım. Sizleri de görün diye. Güzel durulayalım. Hemen getireceğim. Arkadaşlar ellerimizi bir şöyle getireyim ben. Şöyle güzel bir şekilde parlatalım. Bakın. Gerçekten çok mucize gibi bir şey. Şöyle göstereyim. Işıkta da göstereceğim arkadaşlar. Burası biraz karanlık. İsterseniz siz bunu telle de yapabilirsiniz ama şöyle de görebiliyor musunuz bilmiyorum. Gerçekten şimdi bu tenceremde ben parlatacağım. Şöyle de göstereyim. İlk önceki halini gördünüz zaten. Videoyu hiç kesmiyorum arkadaşlar. Böyle de kısa bir video atayım dedim ama güzel bir şekilde durulamamız lazım. Hatta şöyle telle, Arap sabunla döküp telle de yapabiliriz. Harika oldu. Şöyle güzel, bol, güzel. Şimdi tamam arkadaşlar. Şöyle ben geriye göster götüreyim yine tripodumu. Geziyoruz ama tripodla. Şöyle şurayı bir alalım. Gördüğünüz gibi zaten nasıl çıkarttı, nasıl çıkarttı. Ben de bunu yaptığımda gözlerime inanamadım arkadaşlar. Şimdi öbür tepsimi de gö- gösterelim. Arkadaşlar videomuzu hiç kesmedim. Şöyle bunu kuruladım tabii ki de. Şöyle bak, bakın. Gördüğünüz gibi misler gibi oldu. Hemen bir kuru peçete getireyim. Onu da kurulayalım. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Videoyu kesmeyeyim diye. Şöyle şu şekil yapalım, kurulayalım. Gördüğünüz gibi ışıl ışıl oldu. Pırıl pırıl oldu. Şu delik oluşan delikler de arkadaşlar artık senelerin tepsisi bu. Yine de bu yani çok da kirlettirmedim ama bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle gördüğünüz gibi harika pırıl pırıl oldu. Şöyle.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu böyle oldu arkadaşlar. Gördü, şöyle Arap sabunumuzu da gösterelim. Herhangi katı da olabilir. Ben bu vapurcununkini aldım. Herhangi bir Arap sabunu da olabilir. Böylece alüminyumlarımızı parlatabiliriz. Hiç uğraştırmadan, cifsiz. Zaten ellerimize de hiç zarar vermiyor. Hiçbir endişeniz olmasın. Evet arkadaşlar, buraya kadar videolarımızı izlediyseniz videolarımıza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gülsüm Hanım kanalında kalın, daha güzel videolarla sizlerle bir, birlikte olacağız.